Hem yoksulluğu hem de gösterişi uçlarda yaşayan bir ülke Hindistan. Bir tarafta fakirlik, diğer tarafta dünya ile yarışan fabrikalar. İşte Hindistan'ın iki yüzü.
Bir tarafta mücevherler, milyonların harcandığı düğünler, gösteriş, şaşa. Diğer tarafta yoksulluk ve sefalet, çelişkilerle dolu mistik ülke Hindistan. Dünyanın en kalabalık ülkelerinden biri, adım atılan her yerde gürültü, kargaşa ve tabii akmak bilmeyen trafik, hiç susmayan korna sesleri.
Trafikte kornayla anlaştıklarını düşünüyorum. Hindistan'ın nüfusu bir milyarın üzerinde, bu kalabalık trafiğe de yansıyor elbette. Trafikle mücadele etmenin iki yolu var. Ya bir motosiklet kiralayacaksınız. Eğer iki üç kişiyseniz de tuk tuk denen bu araçları kiralayıp Hindistan trafiğinden kurtulmaya çalışacaksınız.
Hindistanlılar trafik çilesini iki tekerlekle en aza indirmeye çalışıyor. Kadın erkek herkes motosikletle seyahat ediyor. Belki de bu yüzden dünyanın otomotiv devlerinden biri.
Bu fabrika Hindistan'ın dünyaya açılan kapısı, Hindistan'ı dünyanın en önemli otomotiv ülkelerinden biri yapan fabrika işte burası. Bundan sonra bu üretimler Türkiye'de de yapılacak. Hindistan'la birlikte Türkiye'de kazanacak.
Bir de yakıt yükünü en aza indirecek araçlar var.
Hindistan'da bu araçlara tuk tuk deniyor. Dört tekerlekli versiyonu yakın zamanda Türkiye'ye gelecek. Çok önemli bir özelliği var. Yakıt tasarrufu yapıyor. yüz kilometrede yaklaşık üç litre yakıt harcıyor.
Araya giren otobüs